So no, the period was, I mean, this break is unusual for the moment, but it's very similar to the preseason camp. So we gave some days for the players to disconnect and to have rest after many weeks of hard work. And now nothing. We start, of course, with quite gradual steps in order to be ready and to prepare physically and mentally the players to start again.
Evet, belki alıştığımız bir tarzda bir ara değildi bu ama bizim için aslında çok benzer bir araydı. Sezon öncesi kampında yaptığımız şeyleri yapıyoruz. Oyuncularımıza tabii birazcık gün verdik izin olarak. Kendilerini, kafalarını toparladılar, dinlendiler, sonrasında geldiler. Şimdi tekrar başladık. Yavaş yavaş tempoyu arttırarak adım adım ilerliyoruz hazır olabilmek için. Hem fiziksel olarak hem mental olarak oyuncularımızı hazırlamaya çalışıyoruz. 5-6 gün özellikle çok fazla oyuncularımıza yüklenmeye başladık onları hazırlamak için. Tabii onlar da çok iyi geri geldiler. Bunu da söylemeliyim. Evlerinde çok iyi çalışmışlar, çok iyi dinlenmişler. Tamamen sıfırlanmış şekilde geldiler kafa olarak. Şimdi güzel, iyi hazırlık maçlarımız var. Önemli hazırlık maçlarımız var. Bu hazırlık maçlarıyla hazırlığımızı devam ettirmek.
Depend, because we change many games.
I mean the playing style.
The playing style will be exactly the same, even harder. We will play even more convinced in the things that we are doing, because it's true that we concede, but it's also true that we are the second team in creating chances into the league.
Bu oyun anlayışında geri adım atmayı planlamıyoruz. Çünkü biz bu anlayışa güveniyoruz ve belki de daha çok bunu yapmaya çalışacağız önümüzdeki süreçlerde. Öncelikle şunu söylemeliyim. Çok şans verdik, evet, ama aynı zamanda bakarsanız istatistiklere en çok şans bulan da ikinci takımımız ligde. Bu önemli bir istatistik. Özellikle top kazanma, topa sahip olma, pozisyon bulma, bu tarz istatistiklerde hep en önlerde yer alıyoruz. Buna dikkat çekmek istiyorum. Sonrasında kırılgan lafına gelirsek, ben bu kırılgan lafına çok katılmıyorum. Çok kez duydum ama katılmıyorum. Çünkü istatistikler bize bunu söylemiyor. İstatistiklere baktığımız zaman hatta bizim çok daha fazla puan kazanmış olmamız lazım şu an kazandığımızdan. Tabii ki gerçeğe baktığımızda biraz daha farklı gözüküyor ama istatistikleri nasıl okuduğumuz çok önemli. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz şu anda. O yüzden kırılgan lafına asla katılmıyorum, kabul de etmiyorum. Çünkü özellikle sert oynama, böyle bir maçın yoğunluğu, temposu anlamında Başakşehir'in arkasından ligde ikinci sırada yer alıyoruz. O yüzden bence laflarımızı biraz da dikkatli seçmemiz gerekiyor. Dediğim gibi biz geri adım atmayacağız. Eleştiriler olabilir. Çok umursamamaya çalışıyorum. Biz bir şeye inanıyoruz. Oyuncularımız bir şeye inanıyor. Biz bu yolda devam edeceğiz. Tabii ki eleştiriler olabilir. Biz bildiğimiz yoldan şaşmayacağız.
My favorite team at the moment, <laughs> I think I don't have one team that, how to say, I follow with more passion than the others. I'm watching as a coach, so try to get something interesting for sure the team.
Öncelikle İtalya ve Türkiye konusundan başlayalım. Çok üzgünüm gerçekten bu iki ülkenin de Dünya Kupası'nda olmadığı için. Çünkü eğer o ikisi Dünya Kupası'nda olsaydı benim de duygusal bir anlamda böyle destekleyebileceğim iki tane takımım olurdu. Belki de bazı şeyleri gözden geçirmesi için bir fırsat bu iki ülkenin. Belki oyun anlamı olarak, sistem olarak bir şeyleri gözden geçirmeleri gerekiyor. Özel olarak takip ettiğim bir takım yok Dünya Kupası'nda, böyle favorim olarak takip ettiğim. Daha çok bir hoca olarak dikkatli bir şekilde analiz ederek izlemeye çalışıyorum maçları. Ama tabii ki bir favorim mi kesin olarak söylemem gerekirse İspanya diyebilirim. Çünkü oyun anlamı olarak, oyuna yaklaşım olarak onların oyununu çok beğeniyorum.